Merhaba arkadaşlar, Adana'dan Enver Nuri Daş. Yarın İstanbul'da iki tane takibatım var. İkisiyle bir Fixo Ganyan denenebilir. Sabit Ganyan ihtimali denenebilir. İkisini de çok tutuyorum, bilginiz olsun. Umarım beni yanıltmazlar. Birinde Ayhan Kurşun, birinde Ahmet Çelik var. Umarım yarın benim için güzel bir biniş sergilerler. Bu iki safkanı da fotoya atarlar inşallah. Bunlardan biri günün 5. koşusundaki 7 numaralı Şık Turbo. Son yarışında Bursa'da yapmış olduğu dördüncülük bu gruba bence yetiyor. Önüne bir iki rakibini alıp virajda ağırlığını koymasını bekliyorum. Fixo Sabit Ganyan oyunlarında ilk sırada önerdiğim isim olacak. İkinci sırada ise Gazi koşusunda dahi bomba yapmasını beklediğim, bence Ali Kaçmaz'ın BariyerDibi değil de dışarıyı biraz tercih etmesi durumunda günün bomba ismi olabilirdi. Gazi'de güzel bir bomba yapabilirdi. Kim bu isim? Günün 6. koşusundaki 2 numaralı Belgrad Han olacak. Evet, rakipleri güçlüymüş gibi gözükse de ben Belgrad Han'ın özellikle 1400 gibi orta mesafe gibi yarışlarda gücünü daha iyi sergileyeceğini düşünüyorum. Süratli isimlerin olduğu yarışta eğer Ahmet Çelik dışarıdan viraja yakın ön grubu erken yakalayıp bir anda baskısını hissettirirse bence bu rakipleri her yerde geçer. Belgrad Han da benim ikinci banko adayım arkadaşlar. Yarın Fixo Sabit Ganyan'da bu iki isme şans vermenizi tavsiye ederim. Küçük meblağlarda oynayın arkadaşlar. Tuttuğunuz bir iki isim varsa onları da ekleyebilirsiniz. Yarın için bol şanslar.